İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler on dokuz Temmuz Cuma'yı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Sivas Belediyesi'nde görev yapan ve Hizmet İş Sendikası'na üye olan yaklaşık bin beş yüz işçinin zorla istifa ettirildiği yönündeki iddiaların ardından Hak İş üyeleri kent meydanında basın açıklaması yaparak Sivas Belediye Başkanı Adem Uzun'a tepki gösterdi. Ereğli Demirçelik, Sivas il sınırlarında yer alan maden sahasında altın madenine rastlandığını bildirdi. Yapılan açıklamada Sivas ili sınırlarında yer alan maden sahasında altın madenine rastlanmıştır. Bu kapsamda rezerv tespit çalışmalarına başlanılmasına ilişkin karar verilmiştir denildi. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim dönemini değerlendiren Sivas İl Milli Eğitim Müdürü Necati Yener, Sivas Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeki taşıma kapsamının yeniden değerlendirilmesi gerektiğini belirterek, oradaki pansiyonun varlığı ve mevcut imkanlar göz önüne alındığında taşıma kapsamına alınmasının doğru olmadığını düşünüyoruz. Teknolojik altyapının heba olmasını istemeyiz, öğrencilerimizi teşvik etmek alanında elimizden geleni yapacağız dedi. Sivas'ta iki metre uzunluğunda yılan arılığa sızdı. Yılanı fark eden arıcı o anı cep telefonu kamerası ile görüntüledi. Arılığında gördüğü yılanı cep telefonu kamerası ile kayıt altına alan arıcı Murat Çamcı, zehirli yılanın oluşturabileceği herhangi bir tehlikeye karşın yetkili birimlere ihbarda bulunacağı sırada yılanın hızla gözden kaybolduğunu belirterek vatandaşlara dikkatli olmaları konusunda uyarıda bulundu.
Bayağı da boyu uzun bir yılan. Aha, orada orada kafasını gördüm.
Sivasspor'un efsane başkanı Mecnun Otyakmaz'ın Türkiye Futbol Federasyonu'nda başkan vekili olması Sivaslıları gururlandırdı. Sivaslılar Otyakmaz'ın bu görevi layıkıyla yerine getireceğini dile getirdi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Hafta başında yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.